İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 10 Kasım. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bedenen aramızdan ayrılışının 85. yıl dönümü. Atamızı saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğiz. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk vefatının 85. yıl dönümünde Kayseri'de özlem, minnet ve rahmetle anıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk vefatının 85. yıl dönümünde Kayseri'de özlem, minnet ve rahmetle anıldı. Bu kapsamda Cumhuriyet Meydanı Atatürk Anıtı'nda anma töreni düzenlendi. Düzenlenen törene Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Haldun Taşan, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç ve Kayseri Protokolü katıldı. Anma törenine ilk olarak çelenk sunumuyla başlandı. Sırasıyla Valilik, Garnizon Komutanlığı ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı çelenkleri Atatürk Anıtı'na bırakıldı. Saat 9'u 5 geçtiğinde ise Kayseri'de hayat durdu. 2 dakika boyunca çalan sirenin ardından İstiklal Marşı hep bir ağızdan okundu. Anma töreni sonrasında konuşan Vali Gökmen Çiçek ve Başkan Büyükkılıç Atatürk'ü rahmet ve minnetle andı.
Her 10 Kasım'da bu saatlerde tüm memleketteki, ülkemizdeki hemşehrilerimiz her 10 Kasım'da bu saatlerde tüm memleketteki, ülkemizdeki hemşehrilerimizin olduğu gibi Kayseri'de büyük bir hüzün var. Ve büyük fedakarlıklarla, büyük mücadelelerle vatanın düşman işgalinden kurtarılışı, Cumhuriyet'in ilanı ve 85 yıldır da 85. yılın ebediyete irtihalinin andığımız atamızı rahmet ve minnetle anıyoruz.
Tabii vefatının 85. yıl dönümü vesilesiyle tüm yurtta olduğu gibi Kayserimizde de saat 9'u 5 geçe yine onu andık, yine onu anımsadık ve böylece bir bakıma bağlılığımızı, minnetimizi bildirmiş olduk. Ben rahmetle anıyorum. İnşallah onun önerdiği çağdaş uygarlık düzeyine çıkma doğrultusunda ülkemizi eserlerle donatarak, yatırımlarla donatarak, insanlığın huzurunu, konforunu, rahatını önemseyerek dünya barışına da katkı sağlama bağlamında ülkemizin yapacağı çalışmalara her zaman destek vererek yolumuza devam diyoruz.
Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından 10 Kasım Atatürk'ü anma programı kapsamında müzik resitali, şiir okuma ve gölge oyunu gerçekleştirildi.
10 Kasım Atatürk'ü anma programları kapsamında Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından müzik resitali, şiir okuma ve gölge oyunu programı gerçekleştirildi. Düzenlenen programa Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Haldun Taşan, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, İl Milli Eğitim Müdürü Bahamettin Karaköse, İl Kültür ve Turizm Müdürü Şükrü Dursun, rektörler, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Program kapsamında Atatürk'ün sevdiği iki şarkı seslendirildi.
Silahı elinden alınmış bir milletle el ele vererek tarihe yeni bir devir açmak için mücadeleye atıldı.
Öğrenciler de şiir okudu, Kurtuluş Savaşı dönemindeki milli mücadeleyi gösteren gölge oyunu gerçekleştirildi.
Geçecektim elbet. İki Mustafa Kemal var.
Kayserili vatandaşlar Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü sevgi, minnet ve rahmetle andı.
Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 85. yıl dönümünde neler söylemek istersiniz?
Keşke şimdi sağ olaydı da gene ilerletseydi bu Türkiye'mizi. Gene de onun hatırasını değerlendireceğiz, inşallah da iyi olur.
Atatürk dünya lideri, Türk değil yani. Atatürk'ü çok özledik, çok arıyoruz. Ama maalesef günümüzde yani Atatürk'ü artık bilmiyorum sevmeyenler de çoğaldı, dışlayanlar da çoğaldı. Onun için yani öyle bir liderin her ülkeye lazım. Öyle bir lider inşallah bir daha çıkar gelir. Öyle temenni ediyorum.
Atamız gitti, biz de gittik. Bu kadar basit yani, başka bir örnek vermeyeyim. Bizim hepimiz bu esnada oturanların hepsi dırıvırıyık yani. Şöyle dur, Atatürk'ün partisi elden gitti, biz de elden gittik. Cumhuriyetçilik bitti bizce. İnsancılık kalmadı yani, cumhuriyetçilik bitti benim görüşüme göre yani.
Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete irtihalinin 85. yıl dönümü neler söylemek istersiniz?
Atatürk bizim ilkemiz, önderimiz. Atatürk'ten başka ben lider tanımıyorum.
Vallahi ben atamı çok özledim. Keşke şu anda çıkıp da karşıma gelse. Sarılıp öperdim. Başka ne diyebilirim? Her geçen gün özletiyor kendini. Ölen geri gelmiyor ne yazık ki. Ama özlemimiz de asla bitmeyecek, asla da bitmez.
Cumhuriyetimizin kurucusu, bizim büyüğümüz, efendim partiler üstü bir kişi. Değerimiz yani bizim, ne diyebiliriz değil mi?
Allah rahmet eylesin. Başka ne diyeyim? Başka diyecek bir şey yok.
Ne mutlu eğer onun şeyi hissedebiliyorsak. Ama nerede?
Tabii Allah rahmet eylesin. Çok sevdiğimiz insan, Türkiye'yi kurtaran, hani bizi bu durumlara getiren kendisidir. Allah rahmet eylesin. Kendisine sonsuz saygılar, sevgiler, hürmetler sunuyorum.
Allah o adama rahmet eylesin. Adam dünyada tek lider herif. O adamı başımıza bir daha getirmez, getirir inşallah yani. Şimdiki o adam olsa hepimizi keser. Hepimizi keser, mezara sokar. Atatürk bir adam yok şimdi dünyada. Çizme girmiş, savaşa girmiş, insanları kazanmış yani. Memleketi bu toprağı onlar armağan etmiş bizlere.
Ne söyleyeceğim? Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir insandı. O olmasa biz olamazdık zaten. O olmasa biz olamazdık. Türkiye olmazdı yani.
Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarından teşekkür ederiz bize böyle bir gelecek bıraktıkları için. İyi ki varlar.
Atatürk'ü tabii ki seviyoruz yani. Cumhuriyet'in bu yılında da seviyoruz. Kutlayacağız tabii ki çünkü bizim her yıl bir şey kutlanmış yani. Fatih Sultan Mehmet kutlanmış, öbürleri kutlanmış. Atatürk niye kutlanmasın yani? Atatürk için işte şurayı bıraktı kaçtı, orayı bıraktı. Ya sen ne biliyorsun kardeşim bırakıp kaçtı? Orada mıydın? Bırakıp kaçmış, orada mıydın? Adam bir Türkiye için neler yapmış? Bunlar hiç göz ardı ediyor. Kitaplara bakın, şurada şöyle yapmış, burada böyle yapmış. Kitapların doğru yazdığını nereden biliyorsun? Orada sen mi vardın yani? Sanki oradaymış gibi konuşuyorlar ya, onlara bu sözlerim. Kardeşim Atatürk bu ülkeyi kurtarmış. Evet, Atatürk olmasaydı senin şu anda soyadın olmazdı. Annen baban belli olmazdı.
Yüreği güzel bir insan öncelikle. Hayvan seven, ağaç seven, doğayı seven, insanları seven, adaletli. Ne bileyim insanlara ekmek kapısı kazanması için fabrikalar açan. Çok güzel işler yapmış. Bunca sene sonra bile hala dualarımız onunla. Mükafatını da zaten Yaradan'dan alıyordur eminim.
Keşke yaşasaydı. Keşke yaşasaydı, bugünleri görseydi bir de. Türkiye nasıl yönettiği bir göreydi. Biz onu özlüyoruz. Özlüyoruz biz onu. Keşke yaşasaydı. Tek diyeceğim bu.
Ya özlüyoruz. Her geçen gün özlüyoruz. Cemaatlerin filan gittikçe çoğaldığı bir ortamda Atatürk'ün değerini daha iyi anlıyoruz. Anlamamız gerektiğini düşünüyorum yani.
Özgürlük vermiş, özgürlük, eşitlik vermiş. Ama bunun kıymetini bilmeyen insanlar maalesef Kayseri'mizde pek çok. Türkiye'yi demiyorum. Ve nokta nokta Kayseriliyim demeye de bu sözün üzerine utanıyorum yani.
Vallahi biz Atatürk'ü çok arıyor. Çok arıyor. Ne yapak, elimizden bir şey gelmiyor. Başka ne diyeyim haydi? Arıyor.
Onun rejimlerini falan onun şeysinde yaşıyor. Okuduysak onun şeyinde okuduk. He, Cumhuriyet bizim Cumhuriyet bizim hiç unutamayacağımız bir şeydir.
Ağrıtma hemşerim, boş ver.
Evlatlarımız, torunlarımız tüm onları aşılıyor onlar. Atatürk ülkelerine falan.
Zaten Atatürk olmasa bizler olmazdık şu anda. Niye? Allah kanı kanı rahmet eylesin. Atatürk kurtardı. Tabii ki Atatürk kurtardı. Allah mekanı cennet etsin. Yani biz onu ulu önder olarak görüyoruz. İnşallah ne diyeyim artık Atatürk'le ilgili bir şey diyemiyoruz ki zaten o bizim başımız, önderimiz.
Allah kanı kanı rahmet eylesin. Saygıyla anıyorum. Atatürk deyince ben Atatürk çocuğuyum ya. Ben Cumhuriyet çocuğuyum. Atatürk unutulmayacak. Baş tacımız, en büyük kahraman, en büyük komutan. Ne diyeyim, dünyaya nam salmış bir insan. Atatürk deyince düşünmek lazım.
CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç mecliste yaptığı konuşmada Yargıtay 3. Daire'nin Can Atalay'a yönelik aldığı kararı eleştirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Yargıtay'ın milletvekili Can Atalay hakkında Anayasa Mahkemesi tarafından verilen hak ihlali kararını yok sayarak Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesine tepki gösterdi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in konuyla ilgili yaptığı açıklamalar sonucunda CHP'li 20 milletvekili meclis salonunda adalet nöbetine başladı.
Dün ülke tarihimizin en büyük hukuk skandallarından birine şahitlik ettik. Yargıtay 3. Dairesi Milletvekili Can Atalay hakkında verilen hak ihlali kararını tanımayarak bir hukuk garabetine imza atmıştır. Bununla da yetinmemiş, kararı alan Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında da suç duyurusunda bulunmuştur. Gruplaşan, taraflaşan yargı adalet dağıtmıyor demektir. Yargı mensuplarının tek tarafı vardır, o da adalettir. Ancak görünen yargının adalet değil, adaletsizlik dağıttığıdır. Ortada bir milletvekilini hürriyetinden yoksun bırakma suçu varken, tüm bunların üzerine bir de yargı üyelerindeki çatışmanın alenen ortaya çıktığı ve yargıda belli başlı siyasi odaklara bağlılık gözler önüne serilmiştir. Bugün meclisimize çok büyük bir görev düşüyor. Tüm milletvekilleri olarak demokrasinin ve adaletin tarafı olmak zorundayız.
Kayseri Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde geleneksel hale getirilen Eyvan Sohbetleri kapsamında milli mücadelede Kayseri konusu ele alındı.
Kayseri Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde geleneksel hale getirilen Eyvan Sohbetleri kapsamında Atatürk Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Zübeyir Saltuklu'nun konuşmacı olarak katıldığı programda Milli Mücadelede Kayseri konusu ele alındı. Eyvan Sohbetleri programı Büyükşehir Belediyesi Milli Mücadele Müzesi'nde yoğun bir katılımla gerçekleşti. Odalar ve STK temsilcilerinin de katıldığı programda Atatürk Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Zübeyir Saltuklu tarafından Milli Mücadelede Kayseri konusu işlendi. Milli Mücadele dönemini anlatan Profesör Doktor Saltuklu, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinden ve o dönemde Kayseri'nin de rolünden bahsetti.
Tek başıma kalsam da mücadeleye ahdettim, söz verdim. Düşman adım adım her tarafı işgal ederek Ankara'ya kadar gelecek olursa ben bir elime silahı, bir elime de Türk bayrağını alıp Elma Dağı'na çıkacağım.
Eyvan Sohbetleri katılımcılardan tam not alırken Profesör Doktor Saltuklu ve katılımcılar programın düzenlenmesinden dolayı Valilik ve Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, binlerce Kayserilinin akın ettiği Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde basın mensuplarıyla buluştu. Büyükkılıç, projenin gelişimi ve geleceği hakkında bilgilendirmelerde bulundu.
Devasa yeşil alanlar neredeyse bir tarafta
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, TOKİ ve Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde yapımı tamamlanan 1.260.000 metrekarelik toplam alanda kurulu olan Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi Cumhuriyet'in 100. yılında hizmete girdi. Sosyal donatılarıyla adından söz ettirecek Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde bisiklet ve koşu parkurları, yürüyüş yolları, piknik alanı, servis yolları, iki ayrı etkinlik çayırı, çocuk oyun alanları, spor sahası alanları ile süs havuzları bulunuyor.
etkinlik alanımız.
Proje kapsamında ilerleyen süreçte kent müzesi, halk kütüphanesi, mutfak sanatları merkezi ve sağlıklı yaşam merkezi de kente kazandırılacak. Başkan Memduh Büyükkılıç, Kayseri'de faaliyet gösteren yerel ve ulusal basın mensupları ile bir araya gelerek Millet Bahçesi'ni tanıttı.
Hoş geldiniz.
Tanıtım öncesinde konuşan Başkan Büyükkılıç, projenin gelişim aşamasından bahsetti. Kayseri'yi ileri taşımak adına durmaksızın çalıştıklarını söyledi.
Bazen tohumlar ekilir, sonra yeşerir, büyür, gelişir, meyve salmaya başlanır. İşte o dönemin Yaşandığı bir süreçteyiz. Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi de bu projelerden bir tanesi. Benim iş başına geldiğim dönemde projeyi bizim ekibimizin çizdiğini, daha sonraki süreçte her yere yapılan millet bahçeleri olduğunu gördükçe, duydukça neden bizim de Ankara imkanlarını kullanarak Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğiyle böyle bir projeye destek almadığımızı değerlendirerek yola çıktık. Kayserimiz gerçekten 5 üniversitesiyle, 75 bin genciyle, 350 bine yakın ortaöğretim öğrencisiyle, dinamik nüfusuyla daha yaşanılabilir, daha insanların sahipleneceği ve çevre iller de dahil bir cazibe merkezi olarak gönüllerde yer etmeye devam edeceği anlayışıyla tüm kurum ve kuruluşlara ayrıştırmadan bağrımıza basıyor. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyor. Şehrimizin hayırsever insanlarını da minnetliyor.
Daha sonrasında Başkan Memduh Büyükkılıç ve basın mensupları tur otobüsü ile Millet Bahçesi'ni gezdi.
Hemen karşıda Millet Bahçemiz söz konusu. Şu anda hem yönetim bağlamında, hem hizmet bağlamında, hem takip bağlamında. Kütüphanemiz 1000 kişilik kapasitesiyle ve bugünün koşullarına uygun ortamıyla bir zenginlik oluşturuyor. Derece oyun alanlarıyla.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Organize Sanayi Bölgesi istikametine gidiş ve dönüşler için alternatif bir güzergah olarak kazandırılacak 25 milyon TL maliyetli yol yapım çalışmalarına devam ediyor.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Başkan Memduh Büyükkılıç'ın yol medeniyettir anlayışıyla şehrin ulaşım ağını genişletecek ve konforu arttıracak önemli ana arterlerdeki çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri Şehit Büyükelçi İsmail Erez Bulvarı devamındaki yol yapım ve asfaltlama çalışmalarına devam ediyor. Şehrin doğu-batı istikametinde Keykubat Kavşağı ile Organize Sanayi 1. Giriş 14. Cadde arasında toplam 3650 metre uzunluğundaki bulvarın organize sanayi tarafındaki 1500 metrelik kesiminde yol, yağmur suyu ve kanalizasyon hatları büyükşehir ekiplerince yapılarak asfaltlama çalışmalarına başlandı. Söz konusu yolun kullanıma açılmasıyla birlikte organize sanayi istikametine gidiş ve dönüşler için alternatif bir güzergah kazandırılacak. Böylece Osman Kavuncu Bulvarı ile Taha Carım Caddesi'nin trafik hacmi azalacak. Öte yandan kamulaştırma bedelleri hariç yaklaşık 25 milyon TL maliyeti olan çalışma kapsamına gidiş ve dönüş yönlerinde üçer şerit yol, orta refüj, yaya yolları, bisiklet yolları ve kavşak bağlantıları yapılıyor.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, eşi Fatma Çolak Bayraktar ile birlikte çölyak hastası olan aileleri ziyaret etti.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Merhaba küçük hanım.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, eşi Fatma Çolak Bayraktar'la birlikte gıda alerjisi olarak bilinen ve ilçe genelinde ikamet eden çölyaklı aileleri ziyaret etti. Gittiği her ev ziyaretinde güler yüzle karşılanan ve çocuklara çeşitli hediyeler veren Başkan Çolak Bayraktar, Kocasinan'da 7'den 70'e herkesin mutlu olması, özellikle çocukların yüzlerinin gülmesi için çalıştıklarını belirterek yapılan hizmetlerle gönüllere dokunduklarını söyledi. Çölyak hastası olan vatandaşlar da Başkan Çolak Bayraktar'a hizmetlerinden dolayı teşekkür etti.
Böylelikle öğrendik çölyak nedir, ne değildir, nasıl olur diye.
Biz de bilmezdik. Bunda öyle çıkınca biz de öyle.
Kimse bilmiyordu.
He.
Çoğu da bilmiyor zaten. Gene bilinen bir şey değil ama sonradan sonraya şey olmaya başladı.
Bilemedim.
Belki eskiden vardı, bu da farkında değil.
Bilinmiyordu. Eski zamanlar bilinmiyordu.
İnsanlar tabii farkında değildi. Bunlar senin için özel.
Gel kızım.
Bunlar senin için geldi.
Ay ne güzelmiş öyle.
Tamam.
Pastayı sevdiğini duydu.
Ha.
Evet.
O yüzden.
Kek senin için, kurabiyeler senin için, tost ekmeği senin için.
Oo.
Tamam. Sana özel. İster mi Hatice ablan da? Yapma. <laughs>
Hayal hile ister.
Hira'nın da pek öyle bir şeysi yok gibi.
Yo, o.
Oo. Yer hepsi onunkilerinden yer.
Onu ondan yer o.
Kendini yemez.
Belediyemizin kafesinin kendi tesislerinde ürettiğimiz şeyler, glutensiz ürünler. %100 gluten hassasiyeti olanlar için yaptığımız şeyler. Çeşitler zaman zaman değiştiriyorlar, ekliyorlar. Bu konuda bayağı çalışıyorlar ama yiyenler memnun.
Allah razı olsun.
İnşallah Hayal Su da memnun olur.
Abo.
Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk vefatının 85. yıl dönümünde Erciyes Üniversitesi'nde düzenlenen törenle anıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk vefatının 85. yıl dönümünde Erciyes Üniversitesi'nde düzenlenen törenle anıldı. Rektörlük binası Atatürk Anıtı önünde gerçekleşen anma törenine rektör yardımcıları, genel sekreter, genel sekreter yardımcıları, senato üyeleri, dekanlar, merkez müdürleri, akademik ve idari personelli öğrenciler katıldı. Rektör yardımcısı Profesör Doktor Hakan Poyrazoğlu'nun Atatürk Anıtı'na çelenk sunumuyla başlayan anma etkinliği, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından sona erdi. Efendim, spor haberlerimizle devam ediyoruz. Kayserispor Süper Lig'in 12. haftasında deplasmanda Kasımpaşa'ya konuk olacak. Yarın oynanacak maç saat 13.30'da başlayacak.
Süper Lig'in 12. haftasında İstanbul'da zorlu bir müsabaka oynanacak. Temsilcimiz Kayserispor 1 puan altında bulunan Kasımpaşa'ya konuk olacak. Son 3 maçından 9 puan çıkararak önemli bir hamle yapan Kayserispor, İstanbul temsilcisi önünde de puan veya puanlar çıkarmak istiyor. Hazırlıklarını teknik direktör Recep Uçar nezaretinde gerçekleştiren ve gün içerisinde İstanbul'a giderek kampa giren sarı kırmızılı takımda moraller yerinde. Çağdaş Altay, Ömer Tevfik Özkoç, Ogün Kamacı hakem üçlüsünün yöneteceği maç yarın saat 13.30'da başlayacak ve beIN Spor'tan naklen yayınlanacak.
Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Kayserispor'a para cezası verdi.
Süper Lig temsilcimiz Kayserispor'a Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu tarafından ceza verildi. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamaya göre Kayserispor'un 6 Kasım günü oynadığı Alanyaspor maçında taraftarların neden olduğu saha olayları nedeniyle 112.000 TL para cezası verildi. Kayserispor'a geçen hafta içi de Türkiye Kupası'na istinaden oynanan Iğdır Futbol Kulübü maçında aynı müsabakada Mondihome Kayserispor Kulübü'nün taraftarların neden olduğu saha olayları nedeniyle 112.000 TL ceza verilmişti.
Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu'ndaki değişiklik üzerine Kayseri'de de değişikliğe gidildi. Kayseri İl Hakem Kurulu Başkanı Emre Altun oldu. Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu tarafından Kayseri İl Hakem Kurulu Başkan ve üyelerin ataması gerçekleştirildi. Emre Altun Kayseri İl Hakem Kurulu Başkanı olarak atandı. Gürcan Senem, Hüseyin Otyakmaz, Ünal Adıgüzel ve Murat Özçetin kurulda görev alan isimler oldu. Hüseyin Otyakmaz hakem atama sorumlusu olarak göreve başladı. Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.